Bu denklemin çözüm kümesi isteniyor arkadaşlar. Çarpanlarını ayıracağız. X karenin katsayısı birden farklıyken nasıl çarpanlarını ayırıyoruz? Ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. 2x kare artı x eksi 6 eşittir 0. 2x kareyi 2x'e x diye ayırırım. Şimdi çarpımları eksi 6. O zaman birisi pozitif, birisi negatif. Çapraz çarpıldığında toplamları artı x gelmiş. O zaman büyük olan pozitif, küçük olan negatif. Şimdi nasıl elde ederim? Eksi 6'yı ben eksi 3'e 2 diye ayırsam. Bakalım 4x eksi 3x artı x'i verdi. Çapraz bakıp karşılıklı yazıyoruz. 2x eksi 3 çarpı x artı 2 eşittir 0. Ayrı ayrı sıfıra eşitleyen değerleri bulalım. Bunların her biri denklemin köküdür. 2x eksi 3 0 ise x buradan 3 bölü 2 gelir. X artı 2 0 ise x buradan eksi 2 gelir. Çözüm kümemiz arkadaşlar eksi 2 virgül 3 bölü 2. Doğru cevap C seçeneği.